Baba yine buldum. Baba burada da var.
Şansımıza mübarek. Bir kilo bir kilo.
Bugünkü güzel hasılatım.
Ay hay maşallah.
Hay maşallah. Oo, döndük köşeyi ula. Ula altın madenini bulduk ula. Ula madeni bulduk ula. Oy maşallah. Oy maşallah düğmelerim büyük. Ay maşallah maşallah.
Bugünkü hasılatım çok iyiydi, iki kilo. Benim adım Eymen, soyadım Bülbül. Babamla e, çam sakızı toplamaya gelirken madenini bulduk. Nasibimi Taşkıran köyünde e, dere yukarısındaki bir tane ağaçta buldum. Bir yıllık sakızım çıktı. Çok mutluyum. Nene, okul harçlığımı çıkartacağım da sana satan bunu.
Tamam. Beş bin lira veririm ben de.
Tamam.